Arkadaşlar, mantık külliyatı teşekkül etti. Fakat Farabi bir şey anlatıyor. Diyor ki Farabi, Uyunul Enva'da İbni Ebi Usaybiya Farabi'nin Fi Zuhuril Felsefe diye bir parçasını naklediyor. Orada anlattığı bir şey var. Farabi diyor ki mantık tarihi temelde işte 5 döneme ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi Aristo dönemi, sonra Aristo'dan sonra okutulan dönem, sonra şerhler dönemi İskenderiye'de, sonra Hristiyanlık gelince yasaklama dönemi, sonra Hristiyanlığın nispi izin verme dönemi ki o da Burhan kıyasın belli bir bölümüne kadar izin veriliyor. Yani şöyle dersek, burada zannediyorum 7. kitaba kadar, yani kıyasın 7. kitabına kadar izin verilen modal önermelere kadar zannediyorum izin verilen bir kısım var. Gerisi okutulmuyor. Farabi diyor ki işte şeyden sonra Hristiyanların ve Süryanilerin bu okumalarında mantık şuradan ibaret. İsaguci'de okunduğunu varsayarsak 1, 2, 3 kitap, 4. kitabın yarısı. Ben diyor Farabi, mantık eğitimine başladığımda okutulan şey burasıydı. Farabi daha sonra arkadaşlar Burhan'ın tamamını tercüme ettirecek, onun döneminde tercüme edilecek ve şerh yazacak. Cedel, safsata, hitabet, şiir, bunların tamamı daha sonra Farabi'nin büyük oranda katkılarıyla yahut şerhleriyle ortaya çıkacak ve Farabi diyecek ki işte benden sonradır ki mantık Aristo'daki hüviyetiyle tekrar okunmaya başladı. Fakat Farabi İsaguci'yi mantığın bir bölümü olarak saymıyor arkadaşlar. Kindi'yi de saymıyor. Vakıa Farabi'nin dediğinde şöyle bir haklılık payı var, şöyle de bir yanlış taraf var. Haklılık payı var. Hakikaten mantık külliyatı milattan sonra 500'den sonra muhtemelen ilk defa Farabi tarafından tam okutuldu. Onun için onun adı ne? Muallimi Sani. Farabi'nin adına Muallimi Sani diyoruz ya hani, ikinci öğretmen. Muallimi evvel mantığın kurucusu olması itibariyle Aristo. Felsefeyle iştigal etmesi dolayısıyla değil, mantığın kurucusu olması itibariyle. Farabi yine mantığı tekrar ikame etmiş olması itibariyle Muallim-i Sani. Şey şu, doğru taraf bu. Evet, o hakikaten bütün bu alanlarda kitapları var ve şerhleri var. Fakat kısmen yanlış olan taraf da şu, Farabi'den çok önce 750'ler, daha doğrusu 770'ler civarında 150'de Hicri İbnül Mukaffa'nın bunlara dair bir tür özet tercümeler yaptığı söyleniyor. Her ne kadar elimizde yoksa da. Özet tercümelerden kastettiğimizde şu, deniyor ki muhtemelen İran medreselerinde, yani o zamanki okullarında, işte Cundişapur'da falan okutulan mantık bölümleri onları tercüme etmiş olabilir deniyor. Şimdi efendim Pehlevice'den, Farsçadan değil. Çünkü Farsçanın çeşitli dönemleri var. Pehlevi dönem var, geç erken dönem, yani Ahamenler dönemi var, Sasani dönemi var, Fars dönemi var, değişiyor. Pehlevice'den ama. Pehlevice'den çevrilmiş metinler. Şimdi arkadaşlar Farabi'nin yalnız şöyle bir şeye dikkat çekmemiz lazım. Farabi İsagoci'yi mantık bölümü olarak saymıyor. Ama kendisinin İsagoci diye bir kitabı var. Şimdi İsagoci'nin tarihini söylüyorum. Bir, ilk kitabı kim yazdı? Porfirius yazdı. Neye girişti? Kategorilere giriş. Bu kitabın ne demek olduğunu anlamak için biraz geriye doğru yolculuk yapmakta beis görmüyorum. Önümüzdeki haftada konuşuruz. Mevzu değil. Porfirius kategorilere giriş olarak yazdı. Farabi'nin de İsagoci diye bir kitabı var. Farabi'nin İsagocisi arkadaşlar kategorilere değil önermelere giriş olarak yazılmış. Çünkü İslam dünyasında kategoriler daha sonra mantık müfredatından çıkarılacaktır. Mantık müfredatında artık İbn Sina'dan sonra İbn Sina kerhen yazdığını söyleyecek kategoriler üzerine. Metafiziktir çünkü diyecek nihayetinde bu. Daha sonra Savi'de göreceğiz kategorileri İbn Sina'dan sonra. Daha sonra kategoriler kitaplarda yer almayacak. Bu kitapta da yok. Farabi şunu anlatıyor arkadaşlar eserinde. Önermeler kaç türlüdür? Şöyle 1,5-2 sayfaya yakın Arapça metinle önermeler hakkında konuştuktan sonra kitabın daha sonraki tamamının kısmı cins, tür, fasıl, hasse, araz ve bunların birbirlerinden farkları. Cins nedir? Mesela fasıldan farkı nedir? Cinsle mesela araz arasında nasıl bir ilişki vardır? Mesela ikisi de müşterek söylenen bir şeydir ama bu zati olarak söylenir, bu arazi olarak söylenir gibi ilişkileri ele alacak. Şimdi üçüncü İsagoci kitabı arkadaşlar İhvan-ı Safa'nın İsagoci adlı eseri. Şunları sileyim. Şimdi bir Porfirius. Sonra İslam dünyasından devam ediyoruz. Farabi. Porfirius, Farabi, İhvan-ı Safa. İhvan-ı Safa eklektik bir okul. O eklektizm aynı zamanda İsagoci kitaplarında yansıyor. Eklektik derken genelde kabul edilen şey şudur. Yani onun dini, felsefeyi, astrolojiyi, efendime söyleyeyim, halk kültürünü, bilimi bir araya toplayıp bütüncül bir felsefe ama biraz uyumu zor sağlamış bir felsefe oluşturduğu söylenir genel olarak. İşte onların İsagocileri temelde az önce bahsettiğim 5 kavramı ele almakla birlikte bir kavram daha ekliyorlar. O da şahıs. Birey yani şahıs. 6 kavram inceliyor. Cins, tür, fasıl, hasse ve araz ve şahıs kavramını inceliyor. Ama bunun yanında başka programlar da var. Yani başka inceleme noktaları da var orada. Mesela varlık dil ilişkisi, dil varlık ilişkisi, efendime söyleyeyim lafızların delaleti, lafızların bunları da ele alan bir kitap. İhvan-ı Safa'nın İsagocisi. Ama dikkat ederseniz karakteri aynı. Bu kategorilere giriş, bu önermelere giriş, bu diyelim ki İhvan'ın felsefi müfredatına giriş olsun. Fakat bunların tamamı cinsi, türü, faslı, hassayı ve arazı inceliyor. İlaveten ihvan şahıs diye bir şey koyuyor. Şimdi bu 5 kavramı ezberleyin arkadaşlar. Cins, tür, fasıl, hasse ve araz, 5 tümel dediğimiz şey bunlar. Bütün tanım, bütün kavram oluşturmalarımız bunun üzerinden gidiyor. Şimdi gel gelelim İbn Sina'ya. İbn Sina Medhal kitabın adı. Medhal kitabın İsagoci'nin tam da Arapçası yani giriş. Medhal'in iki tür özelliği var. Birinci özelliği Şifa kitabının girişi olması itibariyle şifaya bazı mukaddimeler içeriyor. Ama bu arizi bir şey. Yani İbn Sina ne yaptığını biliyor. Büyük bir külliyat yazıyor. İlk kitap Medhal. İlk kitabın girişinde müsaade edelim biraz şeyden konuşsun. Nasıl söyleyeyim? Bu kitabı niye yazıyor ve benzeri ve benzeri konulardan konuşsun. Ama bu göz ardı edilirse, bu bahsettiğim kısım göz ardı edilirse, burayı anladınız değil mi? Yani kitapta arizi bir giriş bölümü var. Şifaya giriş genel olarak. Bu bölüm dışarıda tutulursa mantığa giriş, Yani mantığın adı, konusu, faydası, efendime söyleyeyim bu konular burada mantığa giriş kısmı. Sonra esas medhal dediğimiz yani şu Porfirius çizgisindeki İsagoci başlıyor. Yani cins, tür, fasıl, hassa, araz konuları ve bunların birbirleriyle ilişkisi ne cinstir, ne türdür, ne değildir. Bunlar üzerine konuşmalar devam ediyor. Buyurun.
Hocam İbn Sina'da da şu sıralama cins tür fasıl mı yoksa cins fasıl tür mü? Çünkü sanki cins fasıl tür diye.
Sıralama hakkında şu anda bir şeyim yok ama genel sıralama budur. Çünkü bu aynı zamanda en genelden en özele doğru da yahut zatilerden arazilere doğru, zatilerin en genelinden arazilerin en geneline doğru bir sıralama olarak da görülebilir. Ama benim bildiğim kadarıyla cins türü, ama bunlar arasındaki ilişkilerde yani şimdi şöyle cinsi anlatır, türü anlatır, faslı, hassayı, arazı anlatır, sonra cinsin türle ilişkisi, cinsin fasılla ilişkisi, daha doğrusu cinsin arazla ilişkisi, bunların birbirleriyle ilişkileri. Çünkü bunlar aynı zamanda şu ilişki biçimleri Porfirius'ta da var. Şimdi arkadaşlar gel gelelim.
Şahıs var mı orada hocam?
Efendim?
İbn Sina'da şahıs var mı?
Şahıs?
İbn Sina'da şahıs var mı?
Şahıs yok. Şahıs olmaz arkadaşlar zaten. Şahıs niye olmaz? Çünkü Aristo ne demek? Tümel diyoruz. Bunların adı ne? Külliyatı hams. Şahıs ne demek? Şahıs özel demek. Müşahhas demek. Dışta olan demek. Bu şahıs ama bunu göz ardı ederek, yeryüzündeki bütün kalemleri göz ardı ederek, bütün kalemlerin altına girebileceği bir kavram, kalem kavramı tümel. Aristo anlayışı, bilimi, Aristo'nun hakikati tümeller hakkında konuşuyor. Bunun hakkında konuşmuyor. Bunu bilmek mevzu değil. Bunu bilmek zaten bilmeyle ilgili bir şey değil. Bunun hakkında birazdan konuşacağız. Ama şu tümeller hakkında konuşuyoruz. Şimdi gel gelelim arkadaşlar elimizdeki kitaba.
Ben bir şey sorayım.
Buyur.
Değişikliklerin hepsi İsagoci ile alakalı. Şeyle alakalı hiçbir değişiklik yapmıyor değil mi? Aristo'nun yazdığı o bütün mantıkla alakalı.
Hayır, hayır, o içerikle ilgili konuşmuyoruz.
Halleri değişiklikleri.
Hayır, içerikle ilgili konuşmuyoruz. Yani burada mesela İbn Sina'nın Porfirius'a çok hakaretamiz ifadeler söylediğini biliyoruz. Medhal'i okursanız onlardan medhal yazdığını düşünen işte bilmem şöyle şöyle ebleh bir adam diyecek mesela Porfirius'a. Yani oradaki anlayışlar
Aristo'ya bir eleştiri yok ama. Aristo'ya bir eleştiri geliyor mu yani o bütün mantıkla alakalı olarak? Yoksa olduğu gibi aktararak.
hayır olduğu gibi aktar, hiçbir şey olduğu gibi aktarmıyor. Öyle bir şey yok. Yani burada neyi inşa ettikleri üzerinde durmuyoruz. Fakat hiçbir şey olduğu gibi aktarılmıyor. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim, Aristo'nun müfredatını gördük. Aristo'nun müfredatı sonradan oluşturulmuş bir müfredat ve adına organ demiş. Aristo mantık kavramı, mantık dediğimiz kelimeyi bilmiyordu. Organon sonradan ad verilmiş bir kelimeydi. Aristo'nun müfredatında olmayan çok şey var. Mesela ben burada anlatmıyorum. Megara okulunun bir sürü eklemeleri var. Özellikle Stoaların bir sürü eklemeleri var. Şartlı önermelerin Aristo'da olup olmadığı, mesela şartlı kıyasların Aristo'da olup olmadığı konusu bambaşka bir şey. Mesela dördüncü şekil Aristo'da yok. Bunlar ekleniyor. Felsefe tarihi hiçbir zaman Aristo'da olduğu gibi İslam dünyasına gelmiyor. Arada çok büyük şarihler var. Yani İskender Afrodisi var, yeni Aristotelesçi şarihler var, yeni Platoncu şarihler var. Ve her bir şerh bir şey katıyor. Ve sonrakiler, mesela öyle bir adam arıyorsan Abdüllatif el-Bağdadi 1200'lerin başında Bursa'da yazmaları var. Orada şey diyecek. Diyecek ki bana göre diyecek hakikat Eflatun ve Aristo arasında tebarüz etmiştir. Felsefi olarak onlara eklenebilecek bir şey yoktur diyecek. Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Burası şu tarihle şununla kitapla ilgili de bir şey söyleyeyim, sonra konunun ana noktasına gelelim. Bu kitap ise bize bu beş tümeli anlatmıyor. Beş tümeli anlatıyor. Fakat kitabı aldığınızda göreceksiniz bir, iki sayfa. Yani şöyle, şurası Arapçası bir, iki sayfa, Türkçesi de burası işte bir, iki sayfa. Bu kitap neyi anlatıyor? Bu kitap da bir medhal. Bu da İsagoci. Fakat bu İsagoci, Eberi'nin az önce söylediğim gibi kategorilere yahut önermelere yahut mantığa bir giriş değil, ilimlere bir giriş. İlimlere bir giriş olduğu için de mantığın tamamını ele alıyor. Fakat mantığın tamamını giriş düzeyinde ele alıyor. Bilmem anlatabildim. Bu İsagoci'nin farkı demek ki adı, şimdi bu İsagoci hakkında da spekülasyonlar var. Hani Muğni Tullab hakkında İsagoci Aristo'nun çocuğuymuş deyip hafif gülümsedik. Fakat modern yazarlar koca koca müsteşrikler de dahil olmak üzere bu kitabın işte Aristo'nun Porphyrius'un bir kitabının bir özeti olduğu yok, bilmem şu oldu oldu. Hayır, bu İslam dünyasında İbn Sina sonrasında yerleşmiş mantığın temel önermelerini birer cümle halinde veren ama başından sonuna kadar her noktasını veren bir kitap olarak karşımızda. Yoksa sadece 5 tümeli anlatan bir kitap değil.